Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bilgisayarın özelliklerini öğrenmeyi göstereceğim. Bunun için iki çeşitli yöntem var. Birincisi Windows'la R tuşuna basarak şu komutu girmek. Açıklama kısmında vereceğim. Buradan tamama basıyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi geldi. Ardından bunu kapatıyorsunuz ve ikinci yöntemimize geçelim. Buradan gene aynı kodu yazıyorsunuz. Sonra burada bu çıkıyor. Buna tıklıyorsunuz. Ardından bekliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi gene geliyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın.